Biliyor musunuz, artık bir Türk genci olarak zam yemekten artık garip bir keyif almaya başladım ya. Hani nasıl diyeyim, böyle bir iddia koydum mesela, sakalım şu an uzamış ya. Normalde millet bana sakalı çıktı falan diyor. Halbuki sakalım çıkmadı. Sadece beş günden beri mi? Yok beş gün değil ya. Bir hafta mı bir buçuk haftadan beri uzatıyorum. Adak adadım, zamlar gelene kadar uzatacağım dedim. Hani artık garip bir keyif verdi ve şey oluyorum. üç bin T L, iki bin T L yazacak. Of, beş bin yazıyor yeni çıkan oyunlar falan olmasını şaşırtıcı şekilde hani garip bir keyif vereceği için istiyorum. Tabi burada yanlış bir anlaşılma olmasın. Oyunlar bana bedava geldiği için aa millet alamıyor falan gibi şey değil. Tamamen çok garip anlatamayacağım bir evet be zamlandı be diyebileceğim tarzda garip bir haz var yani. Ki bunun örneği de zaten oyunlar işte altı yüz sekiz yüz lira olduğu zaman dolar on iki on üç lirayken o zaman ben az izleniyordum, az kazanıyordum. O zaman da vay Sea of Thieves'te dört yüz elli T L olmuş falan <laughs> diye anlatıyordum. Yani güzel zamanlardı. Neyse işte her uyandığında Steam'e girip böyle zamları kontrol eden biri olarak, hadi gelmiş videosunu çekeyim diyen biri olarak gelmedi arkadaşlar. Fakat bu hani bizim sizi korkutmak için söylediğimiz son şans, hadi alın şu oyunları, bu videoyu izleyin çabuk diye yaptığımız bir video değildi. Çünkü birkaç YouTuber da yaptı. Benden görmüşlerdi, görmemişlerdi bilmiyorum ama bu tamamıyla gerçek olan bir şeydi. Bunu daha önceki şeylerde gördük. Şu anda olacağı kaçınılmaz. Çünkü on buçuk Steam dolar kuru nerede? Şu an günümüz dolar kuru nerede? Olacağı kaçınılmaz. O yüzden hala geleceğini düşünüyorum. O videoyu zaten çekeceğiz. Fakat artık ya onu yaparım, onu yaparım diye diye öyle bir salladım ki videolardır bahsettiğim Binding of Isaac'i platin dedim. Ya o kadar boş boş vakit geçirdim. Fakat belli ki gelmiyor arkadaşlar. Belki bu ay gelir, belki yaz bitince gelir. Önemli değil. Bir gün illaki gelecek ama şu an gelmiyor. Biz önümüze bakalım. Biz gene mutlu bir adam olalım. Çünkü Steam dolar kurunun yirmi altı T L olup oyunların bin sekiz yüz lira olmasına değil de biz bugün bütün Call of Duty oyunlarının seksen T L'ye alınma ihtimalinden, yani alabileceği, alabilme ihtimalimizden konuşmak istiyorum. Zaten birkaç tane daha haber var. Benim işim bu be adamım. Bu cringe oldu ya, artık fazla izleniyoruz, böyle şeyler yapmayalım. Tam baştaki yeri kaydedip biraz Twitter'da falan gezineyim dedim ve birkaç minik zam haberi gelmiş. İsterseniz bana bu hazı takdim edin, sonrasında süper haberlere geçişimizi yapalım. Öncelikle Disney nedense bütün oyunlarını on on beş T L'lerden yüz doksan T L'lere çekmiş ve sebebini gerçekten bilmiyorum. Tamam, bu oyunların yabancı ülkelerdeki fiyatı yirmi dolar, yani beş yüz T L civarı gözüküyor. Yani burada herhangi bir dolar kuru ile alakalı bir şey yok. Durduk yere Disney böyle bir şey yapmış da... Dying Light sana ne oluyor? Evet, Türk oyuncuların gözdesi ki hepinizin oynadığını düşünüyorum, yedi T L falan oluyordu çünkü, indirimden sonra fiyat artışına girmiş. Ve bu dolar kuruna göre bir fiyat artışı, fakat Şubat ayındaki kura göre bir artış. Yani normalde bu oyun tabii ki otuz T L'ye satılmamalı ki firma da sağ olsun ilk zamlara kendi oyununu etkiletmemişti de artık indirimden sonra yeter demişler belli ki. Tabii ben bunu önceki videolarımda da söylemiştim. Hatta iki bin on altıda çıkan Dark Souls üç ile geçen senenin yılın oyununun fiyatı aynıydı. Burada da şöyle bir olay olmuş ki iki bin on beşte çıkan Dying Light bir ile geçen sene çıkan Dying Light iki tamamıyla aynı para. Yabancı ülkelerdeki fiyatı biri otuz dolarken diğeri altmış dolar bu arada. Yani yakın zamanda ikinci oyunda güncellerlerse Aman dikkat. Daha çok zam var fakat bunlar minik minik şeyler. Moralimizi bozmayıp gelelim bizim yüzümüzü güldürecek bir olaya. Xbox Activision satın alımı. iki bin yirmi Ocak'ta ben hala çok sağ olsunlar ki iki bin üç bin kişiye hikayeli anlatımlı G T A videoları çekerken Xbox Activision'ı satın almaya başladığını duyurmuştu. Bu satın alımları sürekli yapıyorlardı fakat burada bir istisna var ki bu çok büyük bir satış. İşte bu yüzden de Sony bu olaya el atıp bu alımı davayla durdurmak istedi. Ben birkaç aya kadar neden durdurmak istiyorlar ki diye düşünüyordum fakat aşırı mantıklı bir sebebi varmış arkadaşlar. Steam oyunlarından yüzde on beş pay alıyorken Sony ve Xbox yüzde otuz pay alıyorlarmış. E konsollarda da en çok FIFA ve Call of Duty gibi oyunlar satıldığı için bu satın alımın yapılması yüzde otuz pay aldıkları milyonlarca satan oyunun başka bir yerde bedava verileceği anlamına geliyor. İşte Sony bunu durdurmaya çalışıyormuş. Geldiğimiz bu noktada artık bu satın alımın tamamlanması an meselesi çünkü bunun rekabeti etki etmeyeceğine karar verilmiş. Hatta Türkiye bile vermiş, inanabiliyor musunuz? Ki Sony'nin de bahanesi zaten bu adamlar böyle herkesi alacak mı ya deyip ikna etmeye çalışmaktı. Fakat öyle olmayacağına karar verilmiş. Bu satın alım oldukça mantıklı bir hareketti çünkü böyle büyük oyun platformunun büyük bir şirketi alması demek onları hizaya sokacakları demek aynı zamanda. Hani ben hep Türk lirası bazında bu oyunlarda sorun olduğunu anlatıyorum ya, hatta biraz önce Dying Light'ta bile anlattım. İşte siz şu an gidip iki bin on ikide çıkmış Black Ops'ta alsanız, geçen sene çıkmış Modern Warfare ikiyi de alsanız aynı parayı yani altmış doları vermek zorundaydınız. Hani böyle garip şeyleri vardı Activision'ın. Adamlar o kadar uğraşmamış ki sattıkları ürünün çıkış tarihi kısmını Steam'de düzeltmeye bile uğraşmamışlar görebileceğiniz üzere. Ürünlerin gerçek çıkış tarihi değil, Steam'e geldikleri tarih yazıyor buralarda. Bu konuda Microsoft'un veya Microsoft'un satın alıp her şeyi hizaya getirmesi süper olacak. Çünkü adamlar açıkça kendi konsollarına kitle çekmek istiyorlar ve bunu da yıllardır yapıyorlar. Ya tabii bu satın alımı yapmak için birkaç feda da verdiler. Geçen videolarda bahsetmiştim mesela. Hani Sony bu adamları tekel olmak ve Call of Duty'leri PlayStation'a getirmemek konusunda suçluyordu ya. İşte bu yüzden Microsoft Nintendo'ya bile Call of Duty'leri çıkartacağız merak etmeyin deyip bir taviz vermişti. Hatta benim aklıma şimdi çaktı. Demek bu yüzden Activision'ın patronu ilk Switch ikinin haberlerini paylaşan kişiydi. Ben de o videoda demiştim bunu neden Activision'ın C E O'su diyor ne alaka diye. Sebebi buymuş. Yani bu yeni Call of Duty'ler tabii ki bu alete gelmeyecek. Alet patlar lan. İşte yeni çıkacak Switch iki büyük ihtimal gerçekten iyi bir konsol olacak ve ona oyunların biraz daha düşük grafikli versiyonları getirilecek. Ki zaten Switch ikinin de PlayStation dört gücünde olduğundan bahsetmiştik ve PlayStation dörtte de şu an mis gibi bütün Call of Duty'ler oynandığına göre kalite açısından hiçbir korkumuzun olmasına gerek yok. Anlaşmaya göre Call of Duty iki bin otuz üçe kadar PlayStation'a çıkmaya devam edecek. Bunun süresi olmasının sebebi ise PlayStation'a Call of Duty rakibi bir oyun çıkartmak için süre vermek. Sony için bu olayın ne kadar büyük olduğunu ise size şöyle anlatayım. Xbox anlaşmasında Activision ve Blizzard'ın bütün oyunlarını beş sene boyunca garanti getireceği konusunda bir anlaşma sunmuş ve Sony onun yerine sadece Call of Duty'lerin on sene geleceği anlaşmayı tercih etmiş. Hani adamların derdi sadece kodlarmış, yani diğerleri umurlarında değilmiş. Bu konuda da haklılar çünkü Call of Duty serisi bu zamana kadar yirmi yedi milyar dolar kazanmış.
Bakın, artıya geçtikleri paradan bahsediyorum. Ve bu bilgi iki bin yirmi yılına aitmiş. İki oyun daha çıktığını varsayarsak ve aradan korona falan geçti. Gerisini söylememe gerek yok. Yani söylememe gerek var mı bilmiyorum fakat bu seri gerçekten büyük bir seriydi. Sony'ye burada bu kadar korkusu konusunda hak veriyorum. Bir de belki burada bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Activision ve Blizzard tamamıyla iki ayrı şirket ve bambaşka oyunlar yapıyor arkadaşlar. Ve bu satın alım iki firmayı da kapsıyor. Yani tek tuşta iki kuş gibi düşünün. Mesela yakın zamanda çıkmış Diablo dört, Overwatch iki derken bunlar Blizzard'ın oyunları. Activision ise hem oyun yapıyor hem de dağıtımcılık yapıyor ki zaten çoğu oyunun başında da görüyorsunuzdur. Yani bu satın alım yapıldığı zaman bayağı bir oyun sadece seksen T L elimizde olacak. Yani bu tabloyu görebileceğiz de ne zaman? İşte burada üzücü bir haber vermek istiyorum ki bunu ben bile duyunca şaşırmıştım. Call of Duty ile Sony'nin marketing anlaşması varmış arkadaşlar ve bu iki bin yirmi beş yılında bitecekmiş. Yani iki bin yirmi beş yılına kadar böyle bir tablo görmeyi maalesef ki beklememiz saçma olacak. Tabi bu anlaşma yeni çıkan Call of Duty oyunları için geçerliymiş. Yani belki, hatta büyük ihtimal bu zamana kadar çıkmış bütün oyunları yakın zamanda Game Pass'te görebileceğiz. Yani bu tablo için hala bir ümit var. Bir de bu iki bin yirmi beşe kadar sürecek anlaşma sadece Call of Duty için geçerliymiş. Çünkü tekrar diyeceğim üzere Sony için en önemlisi o. O yüzden de arkalarını sağlam almışlar. Bu yüzden işte yarın bir gün başka bir Crash oyunu çıktığı zaman ilk günden Game Pass'te görebileceğiz. Bu da demek oluyor ki biz Türk gençleri olarak yok Blizzard, yok Ubisoft Plus ve bu olay sayesinde sadece seksen T L vererek oyun dünyasının büyük ihtimal bir yüzde altmışını oynayabileceğiz. Ah Microsoft, bir Game Pass sponsorluğu versen de hevesle bir oyun tavsiyesi yapsam. Fena olmaz mıydı? Neyse. Şimdi çok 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 güzel bir şeyden bahsetmek istiyorum ki yeni çıkan Call of Duty'ler Game Pass'e gelmese bile Microsoft Türkiye açık ara Türkiye'yi en çok önemseyen firma olabilir arkadaşlar. Bunu da zaten yeni çıkan Bethesda'nın oyunlarının çoğunun Türkçeleştirilmesinden anlayabilirsiniz. Yani zaten herkes illaki Game Pass'ten oynayacak diye mis gibi Türkçe yapıyorlardı ve yakın zamanda çok beklenmedik bir şey gerçekleşti. Bu video belki elli bin, belki yüz bin izlenecek. O sizin bir tık daha atacağınız beğeni tuşuna bakar. Fakat bu kadar insana sorsam Overwatch iki oynuyor musun diye büyük ihtimal üç bin kişiden evet yanıtı bile alamayacağımı tahmin ediyorum. Eee öyleyse neden bu oyuna durduk yere tak diye Türkçe dil desteği geldi? Daha önceden de Diablo dörde gelmişti ve Türk oyunu topluluğu bayağı bir sevinmişti. Çünkü kimse onda da beklemiyordu. Hani Blizzard bizi takmaya mı başladı yoksa bu satın alımla bir alakası var mıdır? Burada kafa patlatmayı size bırakıyorum. Bir de şöyle garip bir şeyden bahsetmek istiyorum ki bir gün Instagram'da gezerken Rockstar Games'ten online için bir reklam gördüm. G T A beş online işte. Açıklama kısmı yüzde yüz mükemmel şekilde Türkçeydi. Öyle bir heyecanlandım ki anlatamam. Hani dedim Rockstar Türkçe dil desteği mi getirdi, ne oluyor? Ve bir baktım sadece reklam için böyle bir şey yapmışlar. Yani açıkça Türkiye'de bile milyonlarca oyuncusu olan firma bile bizi yirmi yıldan beri takmazken Blizzard'ın, hatta Microsoft'un böyle bir şey yapması beni oyun kültürü geleceğimiz açısından aşırı derecede heyecanlandırıyor. Overwatch demişken artık bu haber değeri taşır mı bilmiyorum fakat biraz sizinle sohbet etmek Ve bir duyuru yapmak istiyorum. Steam on iki yaşında ilk defa indirdiğim zaman para yatırmazdım. Daha doğrusu yatıramazdım. Ve sadece ne oynardım biliyor musunuz? Evet, Team Fortress ikiyi. Acaba günümüzde de çocuklar böyle yapıyor mu? Ulan ben de artık yaşlanmışım galiba böyle diyorsam. Da sonuçta altı sene öncesinden bahsediyoruz. İlla ki yeni oyuncular da aramızdadır. O yüzden yargılamayın. Bu oyun Valve sağ olsun C S iki çıkacak diye full fokus ona çalışılmasından kaynaklı olarak çürümeye terk edilmişti ve bir anda yaz güncellemesi geldi ve bir kez daha Valve'ın büyüklüğünü görmüş olduk arkadaşlar. Adamlar beş yıl sonra tak diye büyük bir güncelleme getiriyorlar ve iki yüz elli bin oyuncuya ulaşarak kendi rekorlarını kırıyorlar ki iki bin yirmi üç yılında. Buradan da benden T F iki isteyen izleyicilerime teşekkür ediyorum ki artık benim bir T F iki videosu çekmem şart oldu. Günümüzde artık yeni oyuncuların oynadığı bir oyun mudur bilmiyorum fakat bu kanalda bir T F iki videosu olmasını istiyorum. Yani hazırlıklı olun. Son olarak ise bir utancımdan bahsetmek istiyorum ki ben Last of Us'tan ikisini de hiç bitirmedim. Aslında şaka maka ben haber videolarını yapacağım diye bir aydan beri oyunlara bile girmiyorum lan. Durun bunu yakında bir video çekme bahanesiyle düzeltirim de. Hepimizin bildiği bir şey var ki Last of Us ikinin hikayesi ve sonu çoğu kişi tarafından kötü olarak görülüyor. Burada tabii ki spoiler vermeyeceğim fakat bu kötü görülme işi o kadar ileriye gitmişti ki fanlar oyun yapımcılarına ölüm tehditleri atmışlardı ve satışlar ilk oyunun yanına bile yaklaşamamıştı. Bunu anlatıyorum çünkü Last of Us'ın o ikonik müziklerini yapan abimiz ikinci oyunun yeni bir versiyonundan bahsetti ve ben bunun sıradan bir remaster, remake veya P C versiyonu olduğunu sanmıyorum. Acaba bir yönetmen sürümü getirip oyunun sonunu değiştirirler mi diye düşünmüyor değilim. Yani yoksa Last of Us bir P C'ye geldikten sonra tabii ki iki de gelecek, o kaçınılmaz ama hikayeyi değiştirmeye gibi bir şeye girerlerse oyun dünyasında ilk defa göreceğimiz bir olaya girişecekler demektir. Merakla bekliyorum bakalım. Hani sona seçim falan ekleseler... Dur bakalım. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atarak en iyi desteği verebilirsiniz. Ayrıca düzenli olarak akşam saatlerinde açtığım Twitch canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Benden bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz.
La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja.